Merhaba arkadaşlar.
Ezan okundu.
Bugün sizlerle yeni aldığım
Ben gideyim bir duş alayım, namaz kılayım.
Bombardino Albero.
TNT aldım.
Yemekte ne
O
Oo, bu
istiyorsanız onu yapayım.
TNT'yi deneyeceğiz.
Türk.
Böyle bir şey fark etmez.
Oğuz yemek
Hayatta kalmaya
İsrailli bombalar.
yapmayayım mı bana Eyüp?
çalışacağız.
Oğuz diyorum Eyüp.
Bombardino.
Ha?
Yapmazsın onu yap.
Boneco.
Çocuklar makarna, tavuk dediler.
Bamya yap, bamya.
Ben kısır dedim.
Evet, şimdi
Bamya dün yemiştin sana.
Bamya daha dün yedik.
başlıyoruz.
Bir daha bamya yap.
Yok.
Sevdik.
Sen.
Böyle yarım kilo, yarım kilonun hepsini yaptım.
Evet.
Hani hiç baba baba.
Arkadaşlar, bu haritada çok zor.
Ben sadece şöyle.
Bitti.
Palişko paliş paliş.
Dedim bunlar acıkır akşama doğru da biraz da yanına sarma sarmıştım hatta.
Bu haritada amacımız hayatta kalmak.
Dedim yemek ne isterlerse.
Ama da bir de
Ben çünkü tekrardan bir şey hazırlatacağım.
Sabah bana hiçbir şey yedirmedi ya.
köyde de hayatta kalacağız. El fenerimiz var şöyle.
Vallahi onu yeseydi tekrar yemek hazırlayamam.
Oyun verdi, onu yaratıcıdan almadım.
Azma azma depecektim.
Ben o zaman güzel bir makarna yapayım, bir de salata, bir de yanına yeşil fasulye yapayım. Alper yapayım mı yeşil fasulye?
Lan!
Seviyorum ben yeşil fasulye.
Koyun bana vuruyor.
Zoraki olarak her zaman yemek zorundalar. Tabak herkesin bitecek.
Ne babaanne?
Yeşil fasulye seviyorum Alper.
Bir anda yerim. Yemem ben fasulye.
Ya da mücver yapayım.
Ya babaanne dün bir fıstık yedim. Akşam boyu böyle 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 çıkıyor.
Karnım ağrıdı.
Bana vurdu.
Çiğ mi yedim?
Ha?
Çiğ mi yedim?
Yok kaldım.
Bak.
Oğlum ne oldu ya?
Onun zorluk seviyesini arttırabiliyoruz.
Boya sürttü belki.
Hilelerden de eşya
Böyle böyle böyle
Ne boyası?
düşmeme şeyini açtım.
karaladı biraz.
Onu yapacaktım çünkü eşyaların ata vurmayacağım.
Ne var bilmiyorum. <laughs> Yine de emdim. İnşallah başka bir şey değildir.
Mikropları böyle ağzına alıyor.
At tabi saldırabilir.
Şu an boğazından aşağı doğru iniyor.
Şey varmış bugün bir de şu Candan kardeş avukat.
Bak şöyle.
Bak.
Avukatmış zaten sokuk bitirmiş.
Onlardan yapmamız lazım.
Onun babası profesör doktor, annesi öğretmen.
Hapishaneye girdi ya ondan.
Babaanne sana bir şey diyeceğim.
Candan kardeşler diye.
Koyun saldırdı.
Babaanne sana bir şey diyeceğim.
Ata vurmayacağız.
Varlar Profesör Doktor İskender neydi?
Aha.
Mahvet.
Yok Mahdi değil. Ben değilim ki.
Ha.
Profesör Doktor diyorum.
Ben de ileri sınıfım
İsmi İskender çıktı.
Oo. Yeni gelen şeyler var.
Şimdi ismini unuttu.
El fenerde bu tane demir kılıç.
İskender var. İskender ismi çok ya. Bizlerde bile var İskender diye.
Yasak Elma.
Onları da yapacağız.
<laughs> Yasak Elmayı ben de izliyordum. Ondan biliyorum.
Klimanın derecesi kaçta yiyor?
Bir.
Ya çekil, ben oraya yatayım.
Bence de.
Üşüdüysen.
İlk
Üşüdüysen oraya yatayım.
Çünkü buraya çok vuruyor.
canavarı göreceğiz.
Oh.
Alper sen de yatarak otur oynar mısın?
O yorganı da vereceğim dedim.
Sen nereye gidiyorsun?
Evet.
Ben yanına geliyordum oğlum.
Bu ata vuracağız.
Sen nereye gidiyorsun? Ona diyor.
Ha, at saldırmıyormuş.
Annem ne ihtiyaç doğru atar mısınız? Oraları da karıştırıyor.
Ay.
Babaanne. Annem her şeyi kendine alır.
Koyunlar bize saldırıyor.
Annen yorulmuş, annen yatsın dinlensin biraz. Anlaştık. Baban da yorulmuş.
Uyusaydı.
Ben de gideyim namazı burada kılayım.
Anne vurduğumuzda
Uyu dedim ben ona.
Seni kılayım.
Akşam boyu full.
bak yavruya dönüştü.
He, vuramıyor. Yani arkada ben öyle saldırırız.
Maçın sonunda.
Az. Geceleri sonlar bize saldıracak çünkü barınağa ihtiyacımız var.
Ama babaanne Yüzükler Efendisi 3. Ama Roma yemek kablarında 2 gibi gözüküyor.
Aha, bir tane portal. Bak koyunlara bize saldırıyor. Çünkü koyunlar.
Ben de yapacağım.
Aha, bir köy buldum.
Babaanne sana bir şey diyeceğim.
Yani orada hayatta kalabiliriz. Oo, demir golemler
Yemek ne zaman olur kısır?
var.
Kısır mı istiyorsunuz, makarna mı?
Kısır yapacak. Kısır. Makarna yedim.
Eyüp sen ne istiyorsun yemek?
Oyun kosuyor.
He?
Ne yapmak istiyorsan onu yap anne.
He, altın tamam.
Çocuklar kısır istiyor.
Zırh parası.
Yok, istemiyorum o sırrı.
<laughs> Sana için danışıyorum.
7 altın çapa.
Babaanne, babamın ilk dediği
He.
Bunlar da gerek demir.
cümleyi yap.
Onları demire çevireceğiz.
Çocuklarına ders al.
<laughs> Duydun mu?
Yok. Onlar gereksiz.
Öbür cümle önemsiz. <laughs> Açım ben.
Bundan bir tane. Bundan da bir tane.
Yemedim ki sabah bir şey.
Bak. Domuzda. Ha, bu bize saldırmıyor demek.
Ağzım sulanıyor bak.
Niye yemedin?
Bak.
Ya uykuluydum,
Anneanneniz de buradaymış, yemek
Koyunlar
uykulu babaanne.
yiyeydin.
saldırmıyor.
Uyku.
Ha, yataydın o zaman.
Ya akşam 2'ye kadar uyumadım diyorum ya. Baştan beri.
Ben 12'de yattım. 4'te geri kalktım.
Ya 12'de yatmışsın sen.
Bak inekler
6.30'da geri yattım.
Ben kaçta yattım sen biliyor musun?
9.30'da geri kalktım.
Babaanne ben kaçta yattım sen biliyor musun?
saldırmaz bize arkadaşlar.
Biliyor musun?
Bak köylüler
Evet. Çok zor.
konuları da var bu modda da.
Başım ağrıyor onun için sabahtan beri.
Buradan
Sen de o zaman. Ben üstümü örteyim mi?
oyun kasıyor.
Hayır. Bu tipsiz de akşam beni korkutuyor ya.
Elmas tamam. Elmas bulduk.
Saçma sapan davranıyor. Alper.
Sonra altın
Bilmiyorum. Korkutuyor beni.
rahat evcilleştirirsek.
Ne işe yarıyor?
Aha. Sen
Tamir.
git.
Tamam.
Sene. Bu demir golemler bize saldır. Bak. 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 Bak bak. Koyunlar bize saldırıyor. Koyunlar çok kötü saldırıyor. Arkadaşlar. Bak. Hasar da çok. Onun için gelişmemiz lazım. Envanterimde Trap Temple var. Bu videonun da hemen devamı da gelebilir.
Tamam. Karakterim nasıl olmuş?
Babaanne bana sever çalışlar.
Bir elmas kaldı. Dur. Onunla da şey yapabiliriz. 3 tane demir. Tamam. Ona kazma yapayım. Bir tane balta.
Ay ya.
Zırh da yapayım ben. Yani çok kötü. Artık geliştik. Bakın. Ve saldırmaz. Için hızlı kasılmamız lazım. Bu mod zorlu olduğu için bakın ayarları da zorluğu da fullledim. Yani var. Çık ve her şeyi de fulllediğimizde o kadar zor oluyor ki. Çok yani koyunlar saldırıyor. Saldırıyor bize. Demir golemlere dikkat edin. Dikkat edin. Bak onlar da saldırıyor. Hayır. Bu eve saklanmam lazım. Arkadaşlar. Kötü. Çok
İnsanlar bana hiç sormaz mı? Bu dünya neden var diye.
koyunlar.
İnsanlar bana hiç sormaz mı?
Bak uyumam gerek.
İnsanlar niye var diye. Ben size söyleyeyim, haberiniz olsun. İnsanlar yok olmak için, sevap işlemek için.
Çocuklar ben öne giriyorum ben, tamam mı?
Tamam.
İnsanlar neden vardır
Örtü vereyim mi o elbise?
Senden sonra da ben gireyim ya.
Yemek.
Bana da bir havlu ayarla.
Örtü vereyim mi sen de?
Trap belti yanımda.
Yok anne yok, ben yanıyorum zaten.
Tamam. Bak.
İnsanlar
Sana bir tane ekmek yapacağım. Bak. Bak. Geldik onlar.
Ne oluyor lan?
Köylüler şey olmadı.
İnsanlar neden İnsanlar yok olmak için. Na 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 na. Amına na na.
Şaka şaka geçeceğimi saklamam gerek. Arkadaşlar. Evet, olmuş. İşte. Arkadaşlar bu seriyi de tek başımıza yapacağız.
Evet arkadaş.
Arkadaşlar, yaratığı gördünüz müdür?
Arkadaşlar.
Çatıda uyuyacağım mecbur. Bu ses ne? Neydi? Bakın önümde canavar gördüm.
Köylü bana öyle bakma. Bakma. Anne.
İnsanlar Alper için var.
Nasıl?
Bir de peki için. Master, come on. Çiki.
Arkadaşlar orada bir şey. Kanal gitti. Hayır. Bu olmasın. Arkadaşlar çok şanslı. Zorluk seviyorum ya. Creeper patlamaz inşallah. Evet, ayakta kalacağız. Deprem oluyor. Arkadaşlar deprem oluyor. Hayır. Ne oldu az önce? Lan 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 lan. Kargı mı? Böyle kapat.
Renk kara oldu. Neden oldu? Bir tane saman var. Bunu çok kötü var ya. Bu ya. He, böyle. Nasıl böyle yapılıyor? Sen bir yemek, 3 tane ekmeğim var. Arkadaşlar, bu moda serisi de arkadaşlar bir şeyler. Abicim, Wither iskeletleri ne alaka? Abicim, İskeletleri ne alaka orada?
Ne? Hani?
Bak, tahta kılıcı görüyor musun?
Elmas kılıcı nasıl yaptın?
Demirciden 3 tane elmas buldum. Bak bak bak. Ha, sabah oldu. Arkadaşlar, sonunda sabah oldu. Şimdi oradan ne biliriz? Biliriz sana. Arkadaşlar. Tamam. Anlatıyormuş. Oy. Gördünüz mü? Dur, ne oluyor? Ne oluyor?
Bunu da yaptık. Çok zor. Bundan arkadaşlar. Lan nasıl? Lan? Hayır. Hayır. Arkadaşlar, onun sonuna geliyoruz.